Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Macide. Bugünkü konumuz boyun düzleşmesi ve yapılabilecek egzersizler. Boyun düzleşmesi omurgaya yandan baktığımızda doğal olarak şu şekilde bulunan kıvrımın azalması veya tamamen yok olması şeklinde açıklayabiliriz. Boyun düzleşmesi boyun bölgesinde yoğun ağrılara, sırt bölgesindeki ağrılara sebebiyet verebilir. Hadi şimdi egzersizlerine geçelim. İlk egzersizimiz için bir havluya ihtiyacımız var. Havluyu rulo haline getirip hemen boynumuzun arkasına yerleştiriyoruz. Ellerimiz hafifçe yüksekte olacak şekilde durduk. Başımızı geriye doğru götürüyoruz. beş altı saniye kadar durup bırakacağız. Kollarımız burada nazikçe boynumuzu öne doğru çekiyor. Yandan da göstereyim. Boynumuzun arkasında havlumuz. Başımızı geriye aldık. Bırakıyoruz. Şu hareketi yapacağız. Hem başımız geriye gidiyor hem de kollarımız öne doğru boynumuzu çekiyor ama hafif bir çekiş. Bir sonraki egzersizimizde elimizi yüzümüzün tam karşısına koyuyoruz. Başımızı yukarı veya aşağı götürmeden geriye doğru alıyoruz. beş altı saniye kadar durup bırakacağız. Hemen yandan göstereyim. Başımız yukarı veya aşağı gitmiyor. Sadece geriye aldım. Bu egzersiz. Zor geldiyse eğer yardım almak için elinizi çenenize koyun. Başınızı geriye doğru çekin. Ben buna gıdı çıkarma egzersizi diyorum. Gıdınız çıkacak bu egzersiz. Boyun düzleşmesinde başımız öne doğru gittiği için bu bölgedeki kaslarımız kısalıyor. Bu bölgedeki kaslarımızı uzatmak için olan bir egzersiz göstereceğim. Başımızı yukarı doğru alıyoruz. İki elimizi de kullanacağız. Burada bir elimizi yukarı doğru götürürken şu bölgemizi, deri bölgemizi aşağı doğru iteceğiz. Ağzımız burada kapalı olması gerekiyor. Ağzımızı açarsak eğer gerginliğimizin etkisini azaltırız. on beş yirmi saniye kadar durup bırakacağız. Son egzersizimize geldik. Bunun için bir elimizi arkaya doğru yerleştiriyoruz. Diğer elimizi başımızın yanına koyacağız. Boynumuzu yana doğru devirdik. Yine geriyoruz. Gerginliği hissettim. on beş yirmi saniye kadar durdum. Bıraktım. Bunu iki taraflı da yapacağız. Şimdi diğer elimiz arkada. Elimizi başımızın yanına koyduk. Germe egzersizini yapıyoruz. Şu bölgemde bir gerginlik hissediyorum.
Ve bıraktım. Bu egzersizlerin hepsini sabah, öğlen, akşam üçer kere yirmi tekrarlı olacak şekilde yapalım. Düzenli yaparsak eğer ağrılarımızın kısa sürede azaldığını fark edeceğiz. Boyun düzleşmesi için hazırladığım egzersizler bunlardı. Lütfen fayda görmek için düzenli yapmayı ihmal etmeyin. Hazırladığım diğer egzersiz videolarını görmek istiyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları Instagram hesabım fizyoterapist Macide'den veya bu videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.